Merhaba sevgili öğrenciler. 4. sınıf matematik dersi kesirlerde sıralamayla ilgili konu anlatımını, soruları birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Çocuklar, iki türlü karşınıza çıkar. Daha çok paydaları eşit olan kesirler karşınıza çıkacak. Birim kesirleri sıralama. 7'de 4 ve 7'de 3 kesirlerini karşılaştıralım diyor. Öncelikle mantığına bakalım. İki tane pasta düşünün dikdörtgen şeklinde. Bu pastanın büyüklükleri aynı. Biz bunları 7'ye böldüğümüz zaman her bir dilim, yani 7'de 1'lik kısım birbirine eşit oluyor. 7'de 1'lik kısımdan burada bir tane, 2 tane, 3 tane, 4 tane var. Burada bir tane, 2 tane, 3 tane var. Birisi 7'de 4, birisi 7'de 3. Yani birinde pastayı 7'ye bölüp 4'ünü yiyorsun. Birinde pastayı 7'ye bölüp 3'ünü yiyorsun. O zaman 7'de 4'ün 7'de 3'ten büyük olması gerekmiyor mu? Buradan bir genellemeye çıkalım. Paydaları eşit olan kesirlerde payına bakarım. Payı büyük olan daha büyük olur. Öğrendiğimizi buradaki alıştırmayla pekiştirelim. Siz de aşağıdaki kesir gruplarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Sevgili öğrenciler, burada sembol kullanmayı da unutmayalım. Baktığım zaman paydaların hepsinde de eşit olduğunu görüyorum. 5'te 4, 5'te 1, 5'te 2 ve 5'te 3. Hepsinde de pastalar 5'e bölünmüş. Birinde bir parça yenmiş, birinde 4 parça yenmiş. Hangisi daha küçüktür? Bir parça değil mi? O zaman buradaki en küçüğün 1 bölü 5 olduğunu söyleyebilirim. Küçüktür işaretine dikkat et. 5'te 1 küçüktür 5'te 2'den. O da küçüktür 5'te 3'ten. O da küçüktür 5'te 4'ten şeklinde sıralama doğru olacak. Diğerine bakıyorum. Paydaları bu sefer 12'ye bölündüğünü görüyorum. Pastayı 12'ye bölmüşsün. Birinden 7 dilim, birindeki pastadan 1 dilim, birinde 2 dilim, birinde 8 dilim. Hangisinde en az yedin? Tabii ki bir dilimden. O zaman 1 bölü 12'nin en küçük olduğunu söyleyebilirim. Daha sonra 2 bölü 12 gelir. Daha sonra 7 bölü 12 gelmesi gerekiyor. Ve son olarak küçükten büyüğe doğru sıralamada en sonda 8 bölü 12'nin gelmesi gerekiyor. Bu sıralama 4. sınıfta pek karşınıza çıkmaz ama bilmekte fayda var. Payları eşit olan kesirleri karşılaştırma. 5'te 3 ve 4'te 3'e baktığım zaman ikisinin de payının 3 olduğunu görüyorum. İşin mantığını kavramaya çalışalım çocuklar. İki tane dikdörtgen pastamız var. İkisinin de boyutları aynı. Birinde 3 parça yiyorsun, diğerinde de 3 parça yiyorsun. 3 parça yiyorsun ama birini 5'e bölüyorsun. 5'e böldüğünün dilimlerine bakar mısın? Küçük. Birini 4'e bölüyorsun. 4'e böldüğün dilimlerin biraz daha büyük olduğunu görüyorsun. Evet, ikisinde de 3'er dilim yiyorsun ama 4'e böldüğün zaman oradaki dilimlerin alanı daha büyük oluyor. Dolayısıyla yemiş olduğun 3 dilim diğerine göre daha büyük oluyor. Bunda bir genelleme yapacak olursak paylar eşit olan kesirlerde sıralama yaparken payına bakarım, paydasına bakarım. Paydası küçük olan aslında daha büyüktür. Ya da paydası büyük olan tam tersi aslında daha küçüktür.
Öğrendiğimizi bu etkinlikle devam ettirelim. Siz de aşağıdaki kesir gruplarını bu sefer büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Çocuklar hepsinde de payların eşit olduğunu görüyorum. Paylar eşitse şöyle düşün. Bir bütünü ikiye bölmek var. Bir bütünü 100'e bölmek var. 100'e böldüğün zaman parçalar küçük küçük olur. Tamam, hepsinde dörder dilim yiyorsun ama 5'e böldüğün zaman oradaki dilimler büyük büyük oluyor. Büyükten küçüğe doğru diyor. 4 bölü 5'in daha büyük olduğunu gördüm. Sonra 4 bölü 7 gelecek. O da büyüktür 4 bölü 8'den. O da büyüktür 4 bölü 11'den. Peki bu sefer payların 7 olduğunu görüyorum. Paydasına bakacağım. En küçük olan hangisi? 8. Tam tersi o zaman 8'de 7'nin daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. En büyüğü burada 7 bölü 8 büyüktür. Daha sonra 7 bölü 12 gelir. O da büyüktür. 7 bölü 15'ten. O da büyüktür. 7 bölü 21 şeklinde yapılan sıralama doğru olacaktır. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılı hazırlık derslerimiz de vardır. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgiyi edinebilirler. Etkinliklerle devam edelim. Aşağıdaki kesir çiftlerinin arasına küçüktür, büyüktür ya da eşittir sembollerinden uygun olanını koyunuz diye bize. Bakalım hemen çocuklar, paydaların eşit olduğunu fark ettin değil mi? İkisinde de paydalar eşitse payına bakarım. Payı küçük olan daha büyük, küçüktür. Burada ortaya küçüktür işaretini ekledim. Şimdi 1 tam 1 bölü 3 ve 4 bölü 3. Çocuklar bunların ikisi eşit olan kesirlerdir. Aslında bunu 5. sınıfta bununla ilgili bir konu var ya da bunu sayı doğrusundan bakabilirsin eşit olup olmadığına. Şöyle ki 4 bölü 3'te 4'ü sen 3'e böldüğün zaman bir kere var. 1 kere 3 3 çıkardım 1. Şimdi şöyle düşünebilirsin. Ben buradan 4 bölü 3'ten bir bütün olan 3 bölü 3'ü alırsam geriye ne kalır? 1 bölü 3 kalır. Şimdi ben bir bütün aldım. Bunun içinde bir bütün var. Bir de 1 bölü 3 var. Buradan da yola çıkarak yapabilirsin. Bundan dolayı da ikisine eşit diyebilirim. 36'da 21, 36'da 32. Paydalar eşitse payı küçük olan daha küçüktür. Baktığın zaman burada payların eşit olduğunu görüyorum. Paylar eşitse paydası büyük olan daha küçüktür demem gerekiyor. Etkinliğimize bakıyoruz. Aşağıda verilen kesir gruplarını noktalı yerlere yazarak sıralayın. Çocuklar sembole dikkat edelim. Küçükten büyüğe doğru sırala diyor bize burada. Paylar eşitse paydası büyük olan tam tersi küçük olması gerekiyor. 1 bölü 7 küçüktür 1 bölü 5'ten, o da küçüktür 1 bölü 3'ten.
7'de 2, 7'de 4, 7'de 8. Ortadaki işarete bakıyorum. Büyüktür işareti var. Paydalar 7 ise payına bakarım. Payı büyük olan daha büyüktür. O zaman burada 8 bölü 7 daha büyüktür. Daha sonra 7'de 4'ün gelmesi gerekiyor. Ve son olarak da yani bu kesirler arasındaki en küçük ise 7'de 2'nin olması lazım. Paylar yine eşit. Küçükten büyüğe doğru sırala diyor. Çocuklar paylar eşitse paydası büyük olan tam tersi küçük olması gerekiyor. 4 bölü 12 küçüktür. 4 bölü 11'den, o da küçüktür 4 bölü 9'dan. Bir diğerine bakıyorum. 1 bölü 2, 8 bölü 16 ve 3 bölü 16. Şimdi bunlar arasına baktığın zaman şu iki tane kesre lütfen dikkat edelim sevgili öğrencilerim. Şimdi o 1 bölü 2 biraz kenarda kalsın. Biz bunu küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. 16'da 8 mi küçüktür yoksa 16'da 3 mü? 16'da 3 daha küçüktür. 1 bölü 2'yi kenarda tuttum çünkü onunla ilgili hani paylar da eşit değil, paydalar da eşit değil. Ne yapmam gerekiyor? Şimdi bir ekmeği ikiye bölüyorsun, bir dilimini yiyorsun. Sen orada yarısını yemiş oluyorsun. 8 de orada 16'nın yarısı olduğunu unutma. Bir pastayı 16'ya bölüyorsun, 8 dilimi yiyorsun. 8 16'nın yarısını olduğu için sen orada yine yarısını yemiş oluyorsun. Dolayısıyla 3 bölü 6 küçüktür 8 bölü 16'dan, o da eşittir 1 bölü 2. 1 bölü 2 de 8 bölü 16'da yarımı gösterdiği için her ikisini eşit diyebilirim. Burada 1 bölü 2'yi buraya aldın. 8 bölü 16'yı sonraya aldın. Değişen hiçbir şey yok. Eşit olduğu için sıralamayı etkilemez. Bununla ilgili test sorularımıza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi 8'de 3 kesirinden küçüktür diyor. Çocuklar hepsinin de paydalarının 8 olduğunu görüyorum. O zaman payı küçük olan daha küçük olacak. Yani 3'ten küçük olan bir sayıya bakacağım. Bak burada 9 var. Burada 7 var. Burada 5 var. 3'ten küçük olan payında 3'ten küçük olan sadece D seçeneği var. Bir diğer sorumuz aşağıdaki kesirlerden hangisi 0 ile 1 arasında değildir diyor. Çocuklar 0 ile 1 arasında basit kesirler olur. Mesela yarım bir basit kesirdir ya da payı paydasından küçük olması gerekiyor. 1 2'den küçüktür. 3 4'ten küçüktür. 8 9'dan küçüktür. Pastayı 9'a bölmüşsün, 8'ini yemişsin. Pastayı bitirememişsin. Bitiremediğin pasta bir bütünden küçük olur. Ya da bir pastayı 4'e bölmüşsün, 3'ünü yemişsin. Pastayı bitirememişsin. Bitiremediğin pasta bir bütünden küçük, sıfırdan ise büyük olur. Ama C seçeneği öyle değil. Pastayı 6'ya bölmüşsün, 7 dilim yemişsin. Bir kere 6 dilimi yemişsin. Bir pasta bitmiş. Diğer pastadan da bir dilim daha almışsın. Doğru cevabım C seçeneğidir.
Ve bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi 3 bölü 6 kesrine eşit değildir? Evet, 3 bölü 6 kesrinin ne olduğuna bir bakalım önce. Yani 3 burada 6'nın yarısıdır, bunu fark etmiyor musun? 3 6'nın yarısıdır. Pastayı 6'ya böldüysen, 6 dilimin 3'ünü yiyorsan sen o pastanın yarısını yemiş olursun. 2'de 1 yarımı gösterir sevgili öğrencim. Pastayı 4'e böldün, ikisini yedin. Bu da yarımı gösterir. Pastayı 10'a böldün, 5'ini yedin. Bu da yarımı gösterir. Pastayı 14'e böldün, 6'sını yedin. Yarım olması için 14'ün yarısı olan 7'yi yukarıya yazmam gerekiyor. Oysa burada ne var? 6 var. Hatta D seçeneği için yarımdan küçük ifadesini de kullanabilirim. Bir diğeri 10 tane 1 bölü 8'den oluşan kesir aşağıdakilerden hangisine daha yakındır? Bakalım hemen. 10 tane 1 bölü 8. Aslında orada bir çarpma işlemi var, biliyor musun? Sana çarpma işleminden biraz bahsedeyim mi? 10 çarpı 1 bölü 8. Hani 10 tane 5 deseydi 50 derdin. Ne yaptın? 10 ile 5'i çarptın. Bu da çarpma. Üstteki sayıları çarpıyorsun. 10 bölü 10 çarpı 1 10 eder. Paydada bulunan 8'i de aynen oraya yazarım. Bunun içinden mesela 8 bölü 8'ini alırsam ne kalır geriye? 2 bölü 8 kalır. Yani bu kesir aslında 1 tam 2 bölü 8'dir. Acaba bu hangisine daha yakındır? Çocuklar 1 ile 2 arasındadır. 1'i geçmiştir, 2'den küçüktür. Hangisine daha yakındır? Mesela daha bunun 2 olmasına 8'de 2, 8'de 3, 8'de 4, 8'de 5, 8'de 6, 8'de 7, 8'de 8. 6 birimlik kesir var ama bunun 1 olmasına 2 birimlik bir kesir var. Onun için ben 1 tam 8'de 2 1'e daha yakın görüyorum. Doğru cevap B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, bu kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralanırsa baştan ikinci kesir aşağıdakilerden hangisi olur? Hepsinde de payların eşit olduğunu görüyorum. Küçükten büyüğe doğru sıralanacak. Küçük olması için paydasının en büyük olması gerekiyor. En büyük burada 12. Sıralayalım küçükten büyüğe doğru. 7 bölü 12 küçüktür. 7 bölü 9 küçüktür. 7 bölü 8 o da küçüktür. 7 bölü 2. Ben bunları sıraladım. İşte sana birincisi, işte sana ikincisi ki benden de onu istiyor. Baştan ikinci kesir hangisi olur diyor. Tabii ki 7 bölü 9, 9'da 7. Doğru cevabım A seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.